Merhaba, ben Erol.
Ben İpek.
Bu videoda size üç top ile yapılan en güzel hareketlerden biri olan box hareketini anlatacağız. Wow! Bu hareket üç top ile yapılan en zor hareketlerden biridir. Öğrenmesi biraz zaman alabilir, o yüzden moralinizi bozmayın.
Bu hareket senkron atış içeren bir harekettir ve side swap'i dört iki x iki x dörttür. Eğer side swap hakkında bir bilginiz yoksa kartlar bölümünden side swap videosuna ulaşabilirsiniz.
Birinci adım tek top antrenmanı. Hareketin şeklini tam olarak anlayabilmemiz için bu tek topu bütün atış yönlerine yapacağız. Sağ elle dört atışını, daha sonra yine sağ elle iki x atışını ve tekrar sol elle dört atışını yapacağız. Bu hareket senkron atış içeren bir hareket olduğu için tek topla çalışırken boşta kalan elimizle parmak şıklatacağız. Yani dört atışını yaparken aynı anda sol elimizle parmak şıklatacağız. iki x atışını yaparken de yine sol elimizle parmak şıklatacağız. Şimdi sol elle top atıp sağ elle parmak şıklatacağız. dört atışını yaparken de yine sağ elle parmak şıklatacağız. İkinci adım iki top antrenmanı. Bu antrenmanda sağ elimizdeki top dört atışını yaparken sol elimizdeki top iki x atışını gerçekleştirecek. Ve hareket aynı anda olmalı. İlk atışı yaptıktan sonra toplarınızı sağ elde toplayın. Ve tekrar başa dönüp hareketi tekrarlayın. Aynı hareketi sol elle de çalışmayı unutmayın. Bu sefer hareket sağa doğru değil, sola doğru gelecek. Şimdi de hareketi ilk atıştan sonra geri döndüreceğiz. Yani iki atış yapacağız. iki x atışını yapan pembe topumuz tekrar aynı yere geri dönecek. Beyaz topu dört olarak atmıştık. O da sadece düşüşünü gerçekleştirecek. Yani ilk seferinde iki atış birden yaparken ikincisinde sadece bir atış yapıyoruz. Tak tak. Tak tak.
Pembe topun diğer ele geçip tekrar geri dönme süresi tek topun sadece atılıp tutulduğu anda gerçekleşiyor.
Bu hareketi sol elle de çalışmayı unutmayın. Üçüncü adım üç top antrenmanı. Hareketi daha iyi anlayabilmeniz için bir tane renkli top kullandık. Kullandığımız bu pembe top iki x hareketini yapacak sadece. Beyaz topla ise sadece dört atışlarını gerçekleştirecek. Harekete başlarken öncelikle dört atışını yapıyoruz. Daha sonra senkron atışımızı gerçekleştireceğiz. Yani dört, dört iki x ve topları toplayacağız. dört, dört iki x topla. dört, dört iki x topla.
Durduktan sonra sol elle başlayabilirsiniz. Bu sefer sol elle dört atışını yapacağız. Sağ tarafa doğru dört iki x atışını gerçekleştireceğiz. dört, dört iki x. dört, dört iki x. Bu hareketin devamlılığı için yapmış olduğumuz bu iki atışı sürekli olarak tekrar edeceğiz. Öncelikle sağa doğru ve sola doğru. Hareket bu şekilde tekrar ediyor. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. dört iki x, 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 dört iki x. Yetişemedim. Bu hareketin görsel açıdan etkili görünmesi için çizgilerinizin çok düzgün olduğundan emin olun. Eğer çizgileriniz yeteri kadar düzgün olmazsa hareketin görselliği de o derece kaybolur. Bu videoda size box hareketini anlatmaya çalıştık.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi ve bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.